Ne yazık ki e, ilk yaptığım başlatılamayacak. O yüzden bilginiz olsun.
Ne?
Yaptığım ilk bu başlatılamayacak. Ne yazık ki bunu yaptım. Bu başladı. Bu canlı.
Nasıl?
Bak bunu başlatılama, bu başlatılamadı.
<laughs> Neden? O B D'den yapacaktın.
Çünkü e bu O B D'den yaptım. Bak bazı kişiler bizi duyuyor olmasın şimdi.
Mikrofon açık mı?
Evet, mikrofon açık. Ses M bir iki üç bak gidiyor. Haydi yine iyisiniz. Başlıyoruz. Şimdi ben buradan ilk önce stüdyo youtube nokta com'u açmam gerek.
Ne, nerede ki? Şu an göremiyoruz. Yayında herhangi bir şey yok.
Canlı yayınlar. Ne yazık ki bunu silmem gerek. Çünkü hiç ama hiç başlatılamayacak. Evet.
Buradan başlatacaktın. Niye bu görüntü böyle?
E başlattım işte.
Sahne ayarlamamışsın.
Sahne ayarladım ya.
Masa üstünü seçeceksin.
E onu açmayacağım ki.
Ya neyi açacaksın?
Sadece notları açacağım. Çünkü buraya yorumdakileri yazacağım. Yorumda yazılanları.
E bunu düzgün ayarlamamışsın ki.
E, ya bir dakika dur. Neden küçük yapıyorsun? Biz büyük yapsana.
Niye bunun ha, üst kısmını göstermiyor?
E çünkü sadece burayı gösterecek.
Başlık kısmını göstermiyormuş. Tamam, ben yarısından itibaren aldı sandım.
Evet, şimdi buraya selam.
Mikrofonu susturalım. Dur.
Arkadaşlar şimdi şimdi yayın, yayını izleyenler yorumlara bir tane şarkı yazsın, yazsın. Ben şarkı bulamadım. Yazın yorumlara ne açayım. Ben bir şeyler bulamadım. Bir dakika. Yayındakiler yazsın yani yorumlara. E mesela benim babam. O izliyor. İşte. Siz yazana kadar yemeğimi yiyeceğim.
Tamam o zaman şimdi şimdi yazıyorum. Evet. Şimdi az önce gördüğüm üzere birisi yazmış. <clears throat> Açıyorum şimdi ne istiyorsanız. Bir dakika. Nerede bu? Bu nasılmış?
Meet Jan. She's enjoying a beautiful day outdoors with friends and family.
Ya reklam reklam.
She's also managing her type two diabetes.
Bir dakika. Arkadaşlar başka, başka bir hesaptan gireceğim. <coughs> Premium hesabımla gireceğim. Evet. Sesi kıstım. Baksana. Ne? Bir dakika ne? Bunu aşağı indir. Görünmüyor. Sohbet yok ki. Bildiğin bom, bomboş bembeyaz gitti. Bilmiyorum.
Müzik şu an gidiyor.
Bak burada gidiyor.
Evet. Şimdi bu ya o premium hesabım. Bir sürü var. Aha çıktı. Bak burada yayınım. Bir dakika.